Potada devlerin mücadelesi sürüyor. Basketbolun dünya markası NBA, NTV, NTV Spor ve NBA TV'de izleniyor. Bu gece 2'de NTV'de New Orleans Hornets Miami Heat. Pazar gecesi 11'de NTV'de Hidolu Phoenix Suns Atlanta Hawks'la oynuyor. Hafta sonu maç keyfi canlı yayınlarla NTV ve NTV Spor'da ve her gün bir canlı maç NBA TV'de.
Kaleci vuruşu kullanıldı. Orta alanda bir anda hata var. Şimdi sağ kanada pas. Bir duvar pası. Ceza sahası için orta tehlike yaratacak. Ceza sahasında bir gol. Mükemmel bir gol.
Maç anlatıyoruz. Spor Toto Süper Lig maçları NTV Radyo'da 102.8 NTV Radyo. TV, net, radyo, mobil. Her zaman her yerde NTV Spor seninle.
Filenin Sultanları'nın ana sponsoru Vakıfbank, Dünya Kadınlar Voleybol Şampiyonası'nı sunar.
Filenin Sultanları Japonya'da dünya devleriyle buluşuyor. Dünya Kadınlar Voleybol Şampiyonası heyecanı NTV Spor'da yaşanıyor. Cumartesi sabaha karşı 3.30'da Filenin Sultanları sahada. Türkiye, Sırbistan. Dünya Kadınlar Voleybol Şampiyonası canlı yayınla NTV Spor'da. Muhteşem bir gol! Harika bir gol!
İbrahimovic, İbrahimovic.
Dışarıdan bir vuruş ve gol! Peter Crouch kafayı vuruyor.
Messi, Messi attı, Messi attı.
Bobo topu ağlara böyle gönderiyor.
UEFA Şampiyonlar Ligi ve Avrupa Ligi'nden tüm maçların özet görüntüleri gün boyu NTV Spor'da.
Yıldızlar sahaya çıkıyor. Tüm heyecanıyla La Liga NTV Spor'da yaşanıyor. İşte cumartesi gününün maçı. Gece 11'de Espanyol Malaga'yı konuk ediyor.
Şimdi ceza sahası, gol pozisyonu ve gol!
Pazar akşamı 8'de Barcelona Getafe deplasmanına çıkıyor. Hemen ardından gece 10'da Real Madrid Atletico Madrid mücadelesi.
Benzema, Ronaldo plase, üçüncü gol, üçüncü gol.
Pazartesi gecesi 10.30'da Mehmet Topallı Valencia Sevilla deplasmanına çıkıyor. Maç keyfi canlı yayınlarla NTV Spor'da.
LG Sinema Kulübü Star Wars'u sunar. Sinema keyfini LG teknolojisiyle yaşayın.
Çatışmalara dalma. Uzundur savaş. Ancak sağ kalarak kazanabilirsin.
Star Wars efsanesi.